Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. yirmi üç Nisan günü arkadaşlar. Biliyorsunuz Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı şimdiden kutlu olsun. <laughs> Cuma günü arkadaşlar bir teklif gelecek. E, paralı bir teklif. Arkadaşlar olay sadece parayla alakalı. Söylediğim gibi kredi, burada kredileriniz işe yaramıyor. Yani krediyle bir şey alamayacaksınız. Tamam arkadaşlar. Bu şu anda ekranda gördüğünüz geçen senenin bu arada. Geçen senenin arkadaşlar. Şimdi bu seneye de uyarlayacağız bunu. Ee, geçen sene e, bahar temizliği adı altında bir şey vermişti. Yine böyle mağaza sekmesinde görüyorsunuz burada. Şurada üst köşede bahar temizliği yazıyor zaten arkadaşlar. Bahar temizliği adı altında burada bir operasyon düzenlemişti arkadaşlar. Paralı teklifler gelmişti. Şurada gördüğünüz üzere arkadaşlar. Peki burada ne vardı? Burada arkadaşlar bize dokuz tane farklı sepet sundular. Her sepetin içerisinde bazı eşyalar vardı ve limitleri vardı. Kimisinden otuz tane alabiliyordunuz. Şurada gördüğünüz gibi. Kimisinden de sadece bir tane alabiliyordunuz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi ki bunların detaylarına birazdan ineceğim arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Ee, peki bu neydi? Bunlar arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradaki paralarla alıyorsunuz. Bakın yirmi iki bin beş yüz. İşte bir tanesi yedi bin beş yüz para. Bunlar Deadpool parası arkadaşlar. Peki bunları nasıl alıyorduk? Onlara da bir bakalım. Kaban bize bir teklif göndermişti arkadaşlar. Şimdi şunu kapatalım. Ve şuna gelelim. Hatta bunu da birazcık büyütelim şöyle. Photoshop ekranımdan büyütüyorum. Burada arkadaşlar parayla teklif alıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi mesela en küçüğünü aldığınızda, ki bunlar geçen seneki fiyatlar. Bugün iPhone fiyatları daha pahalı. <laughs> Haberiniz olsun. Ee, bunu aldığınızda bir tane Deadpool, bir tane Gold Pool kristali, bir de arkadaşlar yedi bin beş yüz altın para veriyordu. Aynı zamanda yüz otuz beş kredi de veriyordu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, bundan beş tane alabiliyordunuz. beş tane alabiliyordunuz bunu. İkinci olan teklifte iki yüz yetmiş beş kredi. Hem kredi alıyorsunuz hem de ödüller alıyorsunuz. Yine buradan baktığınızda yirmi iki bin beş yüz altın vardı. Yine bu arada aynı gelecektir. Yani altın paraları falan rakam olarak aynı gelecektir. Sepetlerin içerisindeki ödüller de eşittir. Bundan da arkadaşlar gördüğünüz üzere üç tane alabiliyordunuz. Devam edelim. Gel bakalım şöyle. sekiz yüz ellilik pakete baktığımızda arkadaşlar şuradan baktığımızda yetmiş beş bin altın, gold pool parası, e, gold pool kristali ve arkadaşlar bir tane Deadpool vardı klasik. bin dört yüz elli kredilikten aldığınız arkadaşlar yüz elli bin para veriyordu. beş tane gold pool kristali, yine bir tane bugünden veriyordu. Bundan da limit üç taneydi klasik. Ve arkadaşlar maksimumdan aldığınızda da Baba Odin'den aldığınızda da üç yüz otuz yedi bin beş yüz veriyordu. on tane gold pool, bir tane de bundan veriyordu arkadaşlar. Ve kredilerinizi de alıyordunuz. Hemen bir hesap yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir hesap yapmak istiyorum. Elime de telefonu aldım, hesap makinesini. Hesaplayayım bakayım toplam ne kadarlık e, para toplayabiliyoruz. üç yüz otuz yedi bin beş yüz çarpı üç. bir milyon e, <laughs> parayı buradan topluyoruz. Şimdi bakacağız ne kadar harcayabileceğimizi de bakacağız arkadaşlar. Sonracığıma burada yüz elli bin çarpı üç yüz binden dört yüz elli bin var. dört yüz elli bin de buradan topladık. Sonra geldik buradaki yetmiş beş arkadaşlar. iki yüz yirmi beş bin de buradan para aldık. Bakalım mağazadaki her şeyi alabilecek miyiz? Tabii parayı yatır. Yatır yavrum, kabıma gelsin. Koçum benim. Burada yirmi iki bin beş yüz var arkadaşlar. Bunu üç ile çarptığınızda e, ne kadar yapıyor ya? altmış altı bin, altmış yedi bin beş yüz yapıyor. Doğru mu lan? Vallahi öyle yapıyormuş. Artı altmış yedi bin beş yüz. Ondan sonra yedi bin beş yüz de burada var arkadaşlar. Hop, mikrofonun şeysi düştü. yedi bin beş yüz çarpı beşten yaptığımda otuz yedi bin beş yüz de buradan para toplayabiliyoruz arkadaşlar. Yani şöyle artı otuz yedi bin beş yüz yaptığımda toplam bir milyon yedi yüz doksan iki bin beş yüz e, gold pool parası topluyoruz arkadaşlar. Toplam bir milyon yedi yüz doksan iki bin beş yüz. Sağlamasını yapmayacağım, uzun sürüyor. Şimdi bu tekliflerde geçen sene ne vardı? Bu sene ne olacak arkadaşlar? Onlara bakacağız. bir milyon yedi yüz doksan iki bin beş yüz. Nereye yazayım lan bunu? Dur şuraya yazalım arkadaşlar. Şöyle yazalım. bir milyon yedi yüz doksan iki bin beş yüz gold pool parası diyelim arkadaşlar. Bunu da şöyle biraz daha belirgin hale getireyim. Biraz da stroke vereyim. Azıcık da drop shadow vereyim. Tamam. Bu bizim arkadaşlar toplayabildiğimiz para birimi. bir milyon. Araya noktaları da koyayım da hadi şey vardır. Herkes benim gibi şey değildir. Herkes benim gibi cahil değildir mutlaka ama olsun. Bu arkadaşlar bizim toplayabildiğimiz para miktarı. Peki bakalım ne kadarını harcayabileceğiz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda bu arada tekliflerde tahminlerimi söyleyeceğim. Mesela geçen sene arkadaşlar şöyle baktığınızda, hatta dur paralar da burada açık kalsın. Birazcık şeffaflaştırayım arka planı. Şöyle yeter. Tamam. Geçen sene arkadaşlar iki Odin parasına, iki Odin parasına bir tane beş yıldız genel cevher uyandırma on beş bin parçada T beş vermişler ki çok düşüktü. Bu sene burada altı yıldız random bir e, cevher uyandırma gelirse şaşırmayın. iki Odin karşılığında ki iki Odin'e de artık Allah rızası için ver yani, zaten bir tane alabiliyorsunuz. iki Odin karşılığında arkadaşlar alabiliyorsunuz bunu. iki Odin de çok güzel, yüksek rakam. Arkadaşlar iki Odin bugün iki bin T L yapıyor iPhone'larda, yani gözünüzü seveyim. Çok yüksek rakam.
altı yüz yetmiş beş bin sırf buraya veriyorsunuz. Yine burada da mutlaka en az bir T beş veya iki T beş verir. Bu arada bu teklifler Siber Hafta Sonu ve dört Temmuz'un bir numara küçüğü arkadaşlar. Yani tam onlar gibi değil. Ama yine güzel teklifler var. Gerçekten çok güzel teklifler var. Şöyle baktığımızda burada en azından bir T beş beklerim arkadaşlar. Burada da bir altı yıldız e, random bir cevher uyandırma neden olmasın. iki Odin karşılığında çok yüksek. Yani iki Odin gerçekten çok yüksek bir rakam arkadaşlar. Devam edelim. Devam edelim. Daha sonraki ödüllere bakalım. Bu arada şu ödülleri, pardon, hop şunları geri çek. Bunları birazcık yana çekeceğim şöyle. Şu az evvelki liste. Şöyle biraz kenara çekeyim de araya kaynamasın. O dokuz numaralı sepette, sekiz numaralı sepetten arkadaşlar iki tane alabiliyorsunuz. Ee, maksimum iki tane, şurada görüldüğü gibi iki tane alabiliyorsunuz. Geçen sene beş yıldız Nexus ve iki bin beş yüz parça e, altı yıldız vermiş. Bu arada burada arkadaşlar burada e, altı yıldız cevher uyandırma yerine altı yıldız Nexus kristali banko. Yani altı yıldız Nexus mutlaka gelecek. İnşallah sınıf gelir. Zor biraz ama e, altı yıldız Nexus ya buraya koyarlar. Buraya altı yıldız cevher uyandırma koymayıp arkadaşlar altı yıldız Nexus koyabilirler. Eğer buraya altı yıldız Nexus koyarlarsa buraya normal altı yıldız veya on bin parça veya on bin parça civarında altı yıldız koyarlar arkadaşlar. Yani buraya beş yıldız sanmıyorum Nexus getireceklerini buraya. Yani ya burada altı yıldız Nexus olur ya da altı yıldızın kendisi olur. Yine yanına bir şeyler koyarlar. Ama ne koyarlar tahmin edemiyorum. Buradan da iki tane alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani yine altı yüz yetmiş beş bin parçada veriyorsunuz. Toplam bir milyon üç yüz elli bin para gitti zaten abi. Ha. Paramız zaten şurada kısıtlıydı. <laughs> Gitti bile iki teklifi. yedi numaralı sepete baktığınızda arkadaşlar S beş parçaları vermişler. yüzde onluk S beş vermişler. Bir miktarda T beş vermişler. Buradan da sadece iki tane alabiliyorsunuz. Sadece iki tane alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben burada yine S beş bekliyorum ama seçmeli yüzde onluk mu seçmeli verirler, yüzde yirmi beşlik mi bilmiyorum ama seçmeli S beş verirler. Yine T beş de verirler diye düşünüyorum. Yani var olan tekliflerin bir tık yukarısını düşünüyorum. Çok aman aman da yukarısını düşünemiyorum. Tabii ki yine altı yıldızlar, altı yıldız parçaları da olabilir ki başka yerde de var, göreceksiniz. altı yıldız özgünlük taşları da bolca gelecektir. Ben var olan paketleri bir tık yükselteceğim sadece arkadaşlar. Buradan da iki tane aldığınızda üç yüz bin parası harcamış olacaksınız. Paralar bitti gençler. Hadi geçmiş olsun, güle güle görüşürüz. <laughs> Para bitti lan. Aldığımız bütün paralar bitti. Sonra altı numaralı pakete dikkat edin arkadaşlar. Bundan beş tane alabiliyorsunuz. Ve burada iki bin para. Bence çok güzeldi ya. Geçen seneki en iyi şey buydu. Hem de yetmiş beş bin gibi çok düşük bir rakam arkadaşlar. Yani şöyle baktığınızda iki bin parça altı yıldız. yedi tane de genel random olarak e, altı yıldız özgünlük taşı vardı. Bundan beş tane alsanız abi. Bu arada para hepsine yetmiyor arkadaşlar. O yüzden şey yapmayacağım. Hepsini toplam hesaplamayacağım. Yani bundan bir beş tane alsaymışsınız. Hem on bin parça altı yıldız. Geçen sene bu arada otuz beş tane altı yıldız özgünlük taşı vardı. Yani yetmiş beş çarpı beş dediğimde bir tane Odin karşılığında bunları alabiliyordunuz. Bence buraya da e, bu paketin içerisinde beş bin parça altı yıldız konur. beş bin parça altı yıldız konur arkadaşlar. Burada da e, bence bu genel olur. Genel özgünlük taşı olur. beşli veya onlu olabilir arkadaşlar. beşli veya onlu olabilir. Genel tahminimce onlu olur. Yani buradan beş tane aldığınızda direkt elli tane altı yıldız özgünlük taşı içerisinde gelebilir arkadaşlar. altı yıldız özgünlük taşı gelebilir buradan. Yani o da, o da muazzam bir prestij yapar. Hem yirmi yirmi beş bin parça altı yıldız toplarsınız bu paketin içerisinden. Hem de arkadaşlar bir kırk elli tane de altı yıldız genel özgünlük taşı toplarsınız. Bence çok güzel bir rakam olur. Önce eskisini gösteriyorum. Sonra yenisinde ne gelir diye tahmin ediyorum. Onu söylüyorum. beşinci sepetten yedi tane alıyorsunuz. yirmi iki bin beş yüzlük arkadaşlar. Buna baktığımızda yirmi iki bin beş yüz çarpı yedi, yirmi iki bin beş yüz çarpı yedi dedim arkadaşlar. Çarpamadım la. yüz elli yedi bin para harcamış olursunuz arkadaşlar. Yani yarım odine diyor. Yarım odine diyor. Tabi yarım odine e, ne alabilirsiniz arkadaşlar? Bunda daha önce toplamda otuz beş parça beş yıldız özgünlük vermiş. Bunu yüze çıkartırlar. yüze çıkartırlar diye tahmin ediyorum. Bu eğer paket böyle kalırsa yine genel bir şey daha söyleyeceğim. Buna direkt Alfa ikinin kendisine dönüşüyor arkadaşlar. Toplam e, yarım odine, yarım odine hem yüz parça beş yıldız genel özgünlük taşırsınız ki beş yıldızın artık prestijinizi tamamlarsınız. Ki tamamlanması lazım. E, global sisteme söylüyorum. Hatta global sistemde beş yıldız özgünlük, beş yıldızdan e, prestij yok artık. Hem de arkadaşlar yedi tane Alfa iki alabilecek pozisyona geleceksiniz diye tahmin ediyorum. dört numaralı pakete geldiğimizde üç bin parça, e, T beş yedi yüz elli parçada altı görüyorsunuz, çok fazla altı yıldız arkadaşlar. Ve bundan sekiz tane alabiliyorsunuz. yirmi iki bin beş yüz üzerinden. Şöyle baktığımızda yirmi iki bin beş yüz çarpı sekiz dediğimde arkadaşlar yüz seksen bin parça altın karşılığında alınabiliyordu. Bu üç bini eğer beş bin yaparlarsa arkadaşlar, yani buradan bir veya iki tane T beş çıkar. Gerçi iki tane çıkması bence daha makul. Bunu yedi bin, yedi bin beş yüz yaparsa iki tane T beş buradan çıkabilir. Bunu da bin yapsalar abi sekiz bin, ya sekiz bin ila on bin arasında da bir altı yıldız parçası beklerim dördüncü sepetten de. Bu da arkadaşlar dediğim gibi yine ortalama yarım Odin karşılığında geliyor. Bu arada bütün paraları, bütün teklifleri alsanız bile tüm buradaki sepetleri alamıyorsunuz arkadaşlar. Dikkat.
O yüzden random seçeceğiz. Ne yapacaksınız abi? Gelir gelmez hemen sazan gibi atlamayacaksınız. Magi'yi bekleyeceksiniz. Magi ile beraber burayı yorumlayacağız. Okey. Atlamayın abi. Benden size söylemesi. üç numaralı sepete geldiğimizde bakın direkt alfa iki var. on tane alabiliyorsunuz. Yine yirmi iki bin beş yüz. Yani orta toplamda iki yüz yirmi beş bin e, gold pool parası yapıyor. Hem arkadaşlar burada on tane alfa iki çıkartıyorsunuz. Hem de S dört, direkt S dört istediğiniz sınıftan alabiliyorsunuz. Bu çok cazip bir teklif değil açıkçası. Yani neredeyse Odin'in e, dörtte üçünü veriyorum ve karşılığında bununla. Bunlar yine çok değişeceğini sanmıyorum. Burası yine bu tarz gelir arkadaşlar. Bunu değiştireceklerini sanmıyorum açıkçası. Gelelim son iki teklife. İyice fakir fukaraya geliyoruz. yirmi yedi bin parça T dört varmış ve beş yüz parça da altı yıldız varmış. on beş tane alabiliyormuşsunuz. yedi bin beş yüzlükten arkadaşlar. yedi bin beş yüz çarpı on beş dediğimde de yüz on iki bin beş yüz arkadaşlar. E, gold pool parasına ne vermişler daha önce? Şöyle baktığımızda yedi bin beş yüz parça altı yıldız vermişler arkadaşlar. Bir miktara T dört vermişler. Bunu tam da T dört artı alfa bire çevirebilirler. T dört ve alfa bir bir arada olabilir buradan birer tane. Yani on beş tane T dört, on beş tane alfa bir alabilirsiniz. Bu da tahminimce yedi yüz elli parçaya falan çıkar abi. O da ortalama arkadaşlar baktığımızda işte on bir bin iki yüz elli, on bin ila on bir bin iki yüz elli, on bir, on bir bin değil de yani on bin ila on beş bin parça arasında altı yıldızı da buradan alabilirsiniz ve bu çok uygun bir teklif olur. Gerçekten güzel bir teklif olur. Hem dediğim gibi T dört alfa bir hem de altı yıldız parçalarını çok ucuza getirebilirsiniz. Bak alınacaksa mesela oyuna çok az para yatıran oyunculara bunu tavsiye edebileceğim. Tabii yine gel zaman göreceğiz. Ve son olarak arkadaşlar baktığımızda on beş bin para karşılığında on beş bin. Bu birinci sepet. Yani ikinci sepetten daha pahalı arkadaşlar. Dikkat edin. Ve alma limiti otuz tane alabiliyorsunuz. Yani üç yüz bin para harcıyorsunuz. Neredeyse bir tane Odin. O zamanlar toplam otuz bin parça e, beş yıldız vermişler. yirmi iki bin beş yüzden de neredeyse işte bir tane T beş vermişler veya bir buçuk T beş vermişler. Eğer bu tarz bir şey olsa tabii ki bunun arkadaşlar rakamı artar. En az iki bin beş yüz, üç bin, belki beş bin olur. Yani beş bin olduğunda burada yüz elli bin parça. yüz elli bin çoktur ama yüz bin parça civarında bir beş yıldız alınabilir arkadaşlar. otuz tane çünkü toplamda alınıyor. Ve buradan bence T beş yine verirlerse ki mutlaka T beşi kaldırırlar birinci paketten. Daha böyle basic bir şey verirler. Yani T dört alfa bir verebilirler. O tarz bir şey ya. T beşi bence birinci paketten çıkartırlar arkadaşlar. Buradan da yine eğer T beş verirlerse iki tane T beş, vermezlerse de yine otuz tane civarında veya on beş yirmi tane civarında yine T dört artı alfa bir verirler diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi Bütün teklifleri alsanız bile, bütün paralı teklifleri, şuradaki bütün teklifleri alsanız bile arkadaşlar yine de e, sepetteki bütün her şeyi alamıyorsunuz. Alamıyorsunuz. Yani burada seçici geçirgenlik yapacaksınız abi. İşinize hangisi yarıyorsa, şu sepetlerden hangisi işinize yarıyorsa onları alacaksınız. Yani benim ayarımda bir oyuncu, benim ayarımda bir oyuncu daha ziyadesiyle arkadaşlar, şöyle kapatayım. Yani eğer altı yıldız özgünlük verirse tabii ki altı yıldız düzeltiyorum. Cevher uyandım mesela altı yıldız cevheri alırım. Onun dışında ikinci tercihim altı yıldız parçalarından ziyade arkadaşlar altı yıldız özgün taşları, çünkü on iki bin dokuz yüz elli sekiz bine prestijim var. on iki bin dokuz yüz altmış sekiz neyse işte. Bunu on üç bin üzerine çıkarmak istiyorum. O yüzden benim ilk hedefim cevher uyandırmadan dönüyor. Çünkü random vereceği, random bir cevher, random şeyleri sevmiyorum arkadaşlar. Direkt arkadaşlar ilk amacım benim burada <clears throat> altı yıldız özgünlük taşları olacaktır. Kaç tane varsa öncelikle onları kovalamak isterim. Ondan sonracığıma arkadaşlar duruma göre altı yıldız Nexus'lar verecektir. S beşleri, S beşleri umursamıyorum arkadaşlar. S beşleri önemsemiyorum. altı yıldız Nexus'lar ve altı yıldız parçaları arkadaşlar yine benim favorilerim olacaktır. Bunlara yürüyeceğim. Ama tabii teklifler gelsin bakacağım. Yani bütün teklifleri alabilirim. Hepsini alabilirim. Ama değecek olan bir şey var mı? Geçen sene çünkü almamıştım hepsini. Eğer değecek bir şey olursa arkadaşlar dediğim gibi tüm paralı teklifleri alabilirim. Yine ortalama kaç para yapıyor? Çok da güzel rakam yapıyor açıkçası. Yani neyse gelsin bakacağız. Tabii geldiğinde bakacağız. Yine hepsini alsak abi beş altı bin lira para yapıyor. beş altı bin T L para yapıyor. Değerse alırız, değmezse almayız arkadaşlar. Ama teklifler bu şekilde gelecek. Bilginiz olsun. Geçen sene buydu. Geçen senenin tabii ki bir tık iki tık daha üzeri olacaktır arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu arada e, şunu da söyleyeyim. Geçen sene geçen sene on beş bin parayı on beş bin parayı bedava vermişlerdi. Yani şundan iki tane bedava vermişlerdi. Bakalım bu sene nasıl bir şey olacak arkadaşlar. Siz eğer gelirse para yatıracak mısınız? Yatıracaksanız hangisini yatıracaksınız? Yatırmazsanız gelen paralarla da yine ekonomik olanı almanızı tavsiye edeceğim ben size arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ettim. Destek olmak isterseniz mutlaka beğenin arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.